Bu nasıl bir yaratık ya? Evet. Ördekler bunlar. Bunları bilmiyorum. İlk defa görüyorum. Ayaklara bak. Çok değişik. Bu anneleri olması gerekiyor. Şu üç yavrular. Evet, ileriden kaz geliyor. Sakin ol aslan parçası. Bak şu erkek ortadaki, şu dişi. Bunu ne bilmiyorum. Ama kaz. Erkek mi dişi mi olduğunu bilmiyorum. Çok güzel ya. Bak girdiler içeri, daldılar. Bunlar doğada hayatta kalan hayvanlar işte. Kimse burada yemlemiyor onları. Bak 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 hop. Maşallah. Evet, oradan beri, uzaktan beri ördekler geliyor böyle. Sanki bir şey atıyormuşuz gibi, bir şey varmış gibi geliyorlar.